Ben istersem hikaye silerim. Bana bir hikaye sildirttiremez.
Kaç yaşındasın? Evli misin?
Değilim.
Seni takip edip de sonradan çıkan var mı? TV'den teklif var mı?
TV'den teklif şöyle var.
Aldığın en büyük linç.
Herkese kocaman merhaba. Başlıktan da gördüğünüz gibi Yağmur Çevik ifşası var. Kahvesiz bir ifşa olmaz tabii ki. Her zaman ifşalarımızda kahve var. Herkes yerini aldıysa ve kahveler yapıldıysa video başlasın.
Hemen hemen 60-70 soru soracağız ve bu sorulardan
60-70 yok.
bazı 67.
40 sorudan fazlasını almam.
Abi ben 50'den aşağı soracağımı zannetmiyorum çünkü çok soru var. Ben işlerinden bazılarını seçtim. Sen ne kadar istemesen de. 3 tane cevap vermeme hakkı tanıyalım.
3 tane pas hakkım var yani arkadaşlar, kısaca soruya pas deyip geçebiliyorum. Kendi kendime böyle bir kural <laughs> koydum. Başlayalım.
Karışık soralım değil mi?
Karışık sor.
Aldığın en büyük linç.
Unutur muyum? Şeyma Subaşı linçi. Şeyma'nın kafesine gittim. Çok eski takipçilerim biliyor. O zaman bak hiç unutmuyorum, 360 abonem var. Herkes o zaman gidiyordu Şeyma'nın kafesine. Daha yeni açılmıştı. Şeyma ile biliyorsunuz aramızda böyle bir musibet gibi bir şey değil de yani sinirlendiren bir olay olmuştu. Ki zaten hiç de beğenmemiştim. Ne kafesini ne işletmeciliğini. Bunu bir videoda söylemiştim. Söylediğim için de ara ara bu arada linçler yiyorum. Hani ben de videolarımda linçler yemiyor değilim ama bu en büyüğüydü. Çünkü zaten migren olan bir insanım. 2 gün 3 gün başımda tülbentlerle falan gezmiştim. Dedim ki ben bu işi bırakıyorum yani. Bu nedir dedim yani. Bu nasıl iştir arkadaşı, beğenmezsen beğenmiyorum. Kime ne? Beğenmek zorunda değilim ben. Öyle bir olayım olmuştu yani.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Öğrendiğim bir haber hakkında susman için para teklif eden oldu mu?
<laughs> Ya şimdi en çok sorulan sorulardan biri buydu arkadaşlar. Ben daha mafya magazini yapmıyorum. Ama mafya magazini de hani yapmak isterim magazinsel olaylar olursa. Neden olmasın ama böyle bir teklifle bence zaten kimse bana yanaşamaz. Yani bunu da buradan söylemek istiyorum.
Bu kadar emek vermene rağmen takipçi sayının az olması seni nasıl hissettiriyor?
Arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz hızlı büyüdüm. Evet, küçük bir abone sayısı, büyük bir abone sayısı asla değil ama yani biz o kadar güçlü bir sayfayız veya kanalız ki veya bir ekibiz ki. O yüzden şunu diyemiyorum. 180 binlik bir sayfayım diye beni kimse sallamaz. 200 binlik bir sayfayım, beni kimse ciddiye almaz diye hiçbir zaman hiç böyle bir hissiyat olmadı. Aksine her zaman karşı taraflardan daha hızlı dönüş aldım. Ben daha kimseye bir hani ışık yakmadan veya bir soru sormadan hep kendileri gelip anlatma taraftarı oldular bana. Bu da bizim gücümüzü gösteriyor. Biz her yerdeyiz arkadaşlar. Yani havalimanı olsun, orası olsun, Bursa olsun, Manisa olsun, Doğu olsun, Ege olsun, Akdeniz olsun, bir sürü bir sürü herkes tarafından hemen hemen tanınıyoruz. Abone olmak istemeyenler de keyfi bilir. Dışarıdan ama deli gibi takip ettiklerini biliyoruz. Bir de şunu gördüm ben bu işin içinde. Zaten çoğunun bot takipçi olduğunu biliyordum.
Zaten bu işe girerken de bunların hepsini zaten anlattım size. Ama şimdi bana istatistikler geliyor. Mesela bazı marka bazı influencer'ı ifşa alıyor veya sıkıntılar yaşıyor. Çünkü biliyorsunuz iş almadan önce influencer'lar istatistiklerini gönderiyorlar. Ya ajanslara gönderiyorlar ya markalara gönderiyorlar. Şimdi bana o markalar da influencer'ların istatistiklerini gönderiyor. Görüyorum ve çok mutlu oluyorum. 1 milyonluk insanın hikayesinde 150 bin 160 bin insan bakıyor. Benim zaten hikayelerime takipçi sayımla aynı oranda insan bakıyor. Bu da çok büyük başarıdır. 5 milyonluk bir sayfanın hikayelerine emin ol 4 milyon bakmıyor yani, anlatabiliyor muyum? 500 bin falan insan bakıyorsa bakıyordur. Ama ben de öyle değil. Ben de sayı yükseldikçe izlenmelerim de yükseliyor. Daha da büyük olmasını çok isterim. Milyonluk olmayı da çok isterim. Ama şu an biz 200 binle yeri göğü inletiyoruz.
Ala ile Ahmet barışırlar mı?
Asla barışmazlar. Bana göre, ben fikrimi söylüyorum.
Sence sevgilisi Şeyma'ya yalan mı söylüyor yoksa bu yalana Şeyma ortak mı?
Şeyma bu yalana ortak.
Magazin kanalı açmakta seni etkileyen şey neydi?
Gördüklerime artık dayanamıyordum. Duyduklarıma artık dayanamıyordum. Zaten böyle bir iki videolarda nabız yokladım. Diyorum ya her zaman akıllı takipçilerim bendeki bu cevheri <laughs> fark edip dediler ki Yağmurcuğum niye magazin konuşmuyorsun? Sen magazin konuş dedikten sonra onlar ben magazine girdim. Ama influencer magazinine girdim. Yani bu başka bir şeydi tabii ki benim girdiğim.
Seni takip edip de sonradan çıkan var mı?
Bazı ünlülerde bunu yaşıyorum. Şimdi geliyorlar, takip alıyorlar beni. Ben herkes takip almıyorum. Neden almıyorum? Çünkü hikayelerinde bir şey bulamıyorsam izleyecek, takip almıyorum. Veya şöyle de oluyor mesela, görmüyorum. Arkadaşlar yani bana günde güzel bir takipçi geliyor. Yalan değil. Zaten Instagram daha hızlı gidiyor YouTube'a göre. Kimdi o? Mehtap Alagül'ü aylar sonra takip aldım. Kadın belki beni aylardır takip ediyormuş. Çünkü takipçiler bazen uyarıyorlar, fark etmiyorum. Mesela geçenlerde bir iki hafta ya da 2-3 hafta önce Mert Vidin'le <laughs> Mert Vidin'le takip aldı beni. Gördüm. Alırım diye düşündüm. Ama ben alana kadar Mert Vidin'in beni takipten çıkmış. Mesela böyle şeyler yaşıyorum. Böyle birkaç tane daha isim var. Son kimi?
Eli çarpmış olmasın? Mert.
Kesin eli çarp. Yani beni kesinlikle eli çarparak takip almış. Eli çarparak da takipten çıkartmıştır beni. Ama biz Mert'e şey yapıyoruz ya, anlıyoruz yani. Onu çok iyi anlıyoruz.
Evli misin?
Değilim.
Evli misin?
Evliyim.
Kaç kardeşin var?
Biz iki kızız. Benim kardeşim benden 16 ay küçük. Hatta ben 1,5 diyorum. O bundan hiç hoşlanmıyor. Adı Deniz. Bir insanın kız kardeşi varsa hiçbir zaman yakın bir arkadaşı ihtiyaç duymaz. Yani kız arkadaşa. Özel bir şey kız kardeşi olması bir insanın.
Okuldayken falan da her şeye hakimiyetin var mıydı? Dedikodu falan yapar mıydın?
Ya şimdi şöyle bir şey, bu çok sorulmuş. Gençliğimde de böyle merakımı, arkadaşlar ben çok meraklı bir insanım bu arada. Gerçekten böyle grup yönlendirmesini çok severdim. İş hayatında da böyleydi bu. Hep böyle bir ekibim olsun mantığında bir insandım. Geldim YouTube'da da gene aynısını yapıyorum. Yani benim yapım bu herhalde. Yapacak bir şey yok.
Aşkım inanılmaz şeyler duymuyor musun? Mesela magazinsel açıklamadığın oluyor mu?
Oluyor işte, olmaz mı ya? Mesela 2 gün önce bir şey öğrendim. Çok kısaca böyle üstten anlatacağım. Çok sevdiğimiz ve çok beğendiğimiz bir oyuncu ile çok sevmediğim <laughs> ama sevilen bir oyuncuyla, yakışıklı bir oyuncuyla zamanla beraberlerdi. Hatta uzun yıllar beraberlerdi. Sonra bunlar arabada giderken yasaklı madde kullanıyorlar. Yasaklı madde kullanırken bunları polis çeviriyor. Bunu kim içiyor, kim kullanıyor, kim temin ediyor diye sorulduğunda erkek hemen hop yanındaki bayanı söylüyor. Yani ben kullanmıyorum o diyor ve kadın orada şok oluyor. Bu hepimizin bildiği tanıdığı iki isim. Ve ondan sonra zaten ayrılık geliyor.
TV'den teklif var mı?
TV'den teklif şöyle var. Kanal D ile görüştük bir ara. İkinci sayfa var biliyorsunuz. Müge ve Gülşen sunuyordu. Artık sunamıyorlar. Sunmuyorlar daha doğrusu. Onların yapımcılarıyla bir görüşmemiz oldu ve YouTube'da yapmak istiyorlardı bu işi. Aynen o formatta ve benimle yapmak istediler. O zaman böyle tam böyle çıkış dönemime denk geldiği için o zaman bir düşüneyim dedim. Çünkü o bana yazıyordu, bu bana yazıyordu, o beni arıyordu, bu beni arıyordu ama bu kadar ciddi platform olarak Kanal D ile görüştüm. Tam böyle istediğimiz müfredat mı değil? Birazcık daha dijital ayakta güçlenmeleri ve iyi altyapı oluşturmaları gerekiyordu. O yüzden ben sizi birazcık daha bekleyeyim dedim. Hani tam altyapınız oluşsun, ondan sonra neden olmasın dedim. Çok seviyorum kendilerini. Görüşüyoruz, telefonlaşıyoruz. Hiç sıkıntımız yok. İnşallah ileriki zamanlarda neden olmasın.
İşini ne kadar büyütebilirsin sence?
İşimi ne kadar büyütebilirim? Arkadaşlar ben işimi aslında neye taşımak istiyorum biliyor musunuz? Gece şovuna. Şimdiki nesil çok fazla bilir ama Okan Bayülgen zamanı, daha Zaga'dan başlayan zamanları bilir. Ben de böyle gece formatında bir yuvarlak masa düşünün. Etrafında influencerları düşünün. Hem onlara soruları sorup işte neden yanlışlık bırakıyorsun? Neden böyle yapıyorsun? Bunun hesabını verebilir misin? Bunun cevabı nedir? Hem gülmeli, hem eğlenmeli, hem hesap sormalı. Gökçe'nin klibini Zaga gibi orada herkesin içinde hep beraber yorumlamamız veya Berkcan'ın bir klibini yorumlamamızı böyle formatlar düşünüyorum. Hatta böyle ortaya kum saati koyarak bir yeni influencer alıp veya bir fenomeni alıp böyle çapraz soru odası gibi olabilir. İki tane kadın yaptı. Yani böyle formatlar kafamda var ki inşallah gerçekleştireceğim. Ama hayalim gece kuşağı.
Dudağında niye hep ruj var?
<laughs> Ya ben bunu açıkladım. Bunu açıklamama rağmen niye hala soruluyor? Bu da çok sorulan bir soruydu. Arkadaşlar dudaklarımı rengini beğenmiyorum. Bana artık soluk geliyor. Ben bunu yaptırmak için bir güzellik merkezine gittiğim zaman da Aylin Hanım, hepiniz bilirsiniz belki, bilmiyorum. Hani Burcu Esmersoy dudak kontürcüsü özel. Bana dedi ki sen o kadar güzel dudak kalemi çekiyorsun ki ben seni istediğin havada yapamam. Yani ben bunu yapamam. Dışarı taşar ve bu da kötü bir görünüm olur. Gerçi bir yere gittim. Yalan değil, başka bir yere gitsem belki ben yaparım der. Hatta bilginiz varsa yazın, ben gideyim görüşeyim. Sabah daha kalkarım, yüzümü yıkarım, güneş bakım yaparsam bakım yaparım. Güneş koruyucumu sürerim. Sonra hemen dudak rujumu sürerim.
Abla seni desteklemeyen oldu mu?
Beni desteklemeyen oldu arkadaşlar. Bunu çevremdeki insanlarda da çok yaşadım. Makarası dönüyordu biliyor musunuz? Ben böyle 40 lira kazanıyordum <laughs> YouTube'da. YouTube'dan 40, bir sene öncesine kadar YouTube'da her ay 200 lira veya 40 lira falan kazanıyordum. Bak fazlası değil. Bunu tabii arkadaşlarıma söylüyorum. Ben samimi bir insanım. Yani bu kadar kazanıyorsam bu kadar kazanıyorum. Tabii ki şimdi hiçbir şey kimseye bir şey anlatmıyorum da. O zaman öyleydi. Ve bana şunu diyorlardı. Ben sana 500 lira vereyim. Bırak şu YouTube'la uğraşma Allah aşkına. Boş boş saçma sapan işler. Gel burada bizimle takıl. Hani göremiyoruz edemiyoruz seni diye.
Kaç senedir evlisin?
6 yıl galiba.
Influencerlarla aranın iyi oldukları var mı?
Influencerlarla aramın iyi oldukları var. Bana bilgi aktaranlar da var işlerinden. Bunlar gene hepiniz bildiği isimler. Ama şunu söylüyorum onlara her zaman. Seninle böyle konuşuyorum diye sakın beni yarın bir gün sorgulama. Çünkü yarın bir gün bir haberini görürsün. Bunlara bak her konuştuğumda söylüyorum. Yarın bir gün bir haberini görürsün. Nasıl yani ya biz arkadaştık bana deme sakın. O yüzden arkadaşlar yani iş ayrı, arkadaşlık ayrı. Senin bana bir haberin gelir. Belki çok acayip bir şeyse de önce sana sorarım. Hani bak böyle bir iddia var. Hani sen ne düşünüyorsun falan diye. Ama elimde gerçekten deliller varsa da hiç ona sormam. Direkt bu işin arkasında yürürüm.
Yağmur Çevik'i Yağmur Çevik yapan 3 şey nedir?
Şimdi Yağmur Çevik'i Yağmur Çevik yapan 3 şeyden bence birincisi cesaretim. Kesinlikle. Ben bu işe girerken de, bu videoları çekerken de ne avukatım vardı, ne bir ekibim vardı. Hiçbir şeyim yoktu. Hatta küçük magazinler bana yazıyor. Abla işte ben şimdi magazine, alt magazine destekliyorum. Bunu da buradan söylüyorum. Onlar çok iyi biliyorlar kendilerini. Onları büyütüyorum bir yandan. Onlar mesela bana yazıyorlar. Diyorlar ki abla işte bana şu mesaj çekti. Çeksin. Cesaretli olacaksın bu işte. Öyle. O mesaj çekti. Bunu silmeyeceksin. İkincisi herhalde bence samimiyet. Neyse o olması. Üçüncüsü de hislerim. İlk başta bana haber falan gelmiyordu. Ben her şeyi kendim yapıyordum. Kendi bildiklerimi, kendim gördüklerimle ve hislerimle konuşuyorum ki hala hani %50 bildiklerimle %50 hislerimle konuşuyorum. O yüzden hislerim benim için çok önemli. Öyle söyleyeceğim.
Kaç yaşındasın?
Yaşımı söylemiyorum. <laughs> Kadınların yaşı sorulmaz arkadaşlar ya.
O zaman birinci soru.
Sen de soramazsın bana bunu.
Eşinle nasıl tanıştın?
Facebook'ta tanıştık. Ben mesaj atan biriyim. Ya arkadaşlar ben öyle bir insanım, onu söylemek istiyorum. Bir şey görüyorsam, tanımak istiyorsam, şey beklemem. Bana gelsin, bana yazsın falan, işte kendimi göstereyim, like atayım falan. Ben de bodozlamadır her şey, onu söylemek istiyorum. Merhaba, ne haber derim yani ben karşı tarafa. Ama bu söylediğim olay da yani bir 10 yıl öncesi falan, çok rahat söylüyorum. Face'te gördüm ve mesaj çektim. Olay bu.
Videoda bazı söylemediklerini karşılaştığın takipçilerine söylüyor musun?
Söylüyorum. Anlatıyorum. Bana diyorlar ki abla mesela burada bu gerçekten böyle mi diyorum ki hayır. Bunun aslı böyle deyip anlatıyorum. <laughs> Benim de karşılaşmaları lazım. <laughs>
Eski takipçin olarak söylüyorum, çocuk düşünüyordun. Takipçin artınca bu fikrin değişti mi?
Değişti.
Arkadaşlar çok yoğun çalışıyorum. Projelerde öyle bir bebek olayı falan yok.
Takipçilerini stokluyor musun fake diye?
Takipçilerimi stokluyorum arkadaşlar. Neden stokluyorum? Çünkü son zamanlarda şöyle bir olaylarla karşı karşıyayım artık. Onu da söylemek istiyorum. Haberiniz olsun. Bu konuda bana yardımcı olun hatta size. Çoğunuza artık cevap verememe durumum birazcık da bundan kaynaklı. Açık açık da söyleyeceğim ben gene, gene söyleyeceğim, saklamayacağım sizden. Bazı fenomenlerin takipçileri böyle sinsi sinsi beni seviyor gibi gözüküp, bizi seviyor gibi gözüküp onların hakkında bir şeyler anlatıp benden bir şeylerin cevabını alıp sonra gidip o influencerlara veriyorlar. Benim mesajlarımı, ses kayıtlarımı oralarda buralarda, şuralarda buralarda yayınlıyorlar. Aslında bu büyük bir suç, ses kaydı yayınlamak. Ciddiye de almıyorum zaten. Hiç umurumda da değil. Benim ne de ben zaten neyse orada da burada da söylüyorum. Hiçbir şey benim için farklı değil ama yayınlayamazsınız. Benim iznim olmadan hiçbir şey yayınlayamazsınız. Ben yayınlıyorsam takipçilerin izniyle yayınlıyorum bu arada ve isim vermeden yayınlıyorum. Her neyse. O yüzden artık bazılarına güvenmediğim için eskilerimle uzun uzun konuşuyorum. Onlar zaten çok kendilerini biliyorlar ama yeni gelenlere tam güvenemediğim için artık cevap vermiyorum. Fazlasıyla cevap vermiyorum.
Sence işini hakkıyla yapan 3 influencer.
Benim önceden beğendiğim ve söylediğim influencerlar vardı. Şimdi artık öyle bir yok yani. Herkeste bir şey artık görüyorum. Bunlara bayılıyorum diyebileceğim influencer'ım maalesef kalmadı ya.
3 tane söylemeni istiyorlar.
Yok. O zaman pas diyelim.
O zaman bu da ikinci sorumuz.
Bir sorun mu kaldı?
Bir sorumuz kaldı, haberin olsun.
Eyvah.
Bazen rüyanda bu konuştuklarını görüyor musun?
Arkadaşlar şöyle bir şey bak, yine çok samimi bir şey söyleyeceğim. İstihare değil de eğer Allah'tan istiyorum. Yani bana bu, ben burada böyle bir şey söylüyorum, ben böyle inanıyorum. Bana doğruluğunu göster diyorum. Bu şey değildir, Allah bana olayı gösteriyor falan değildir ama rüyalarda biliyorsun simgeler yorumlanır. Beyaz murattır, yeşil iyi haberdir atıyorum. Kırmızı tez haberdir, siyah şerdir falan. Böyle o gece rüyamda ne görüyorsam bir şekilde bir şeyleri hemen sabahına yorumluyorum. Bu arada iyi bir rüya yorumcusuyumdur ben.
Takipçilerinden gelen hediyeleri sakladığın özel bir yer var mı?
Var. Kırık olan şeyleri bile saklıyorum. Bir balık burcu bunu yapar çünkü.
Bir fenomenden aldığın en büyük tepki kimdendi ve nedendi?
Biri vardı, onu ben fenomen olarak saymıyorum. Hatta bir iki kişi var, onları fenomen olarak değil, fenomenin face'ini bile yakıştırmıyorum onlara. Ama fenomen olarak gözüken Melis Ayça Değirmencioğlu ile ilgili, onu biliyorsunuz her zaman gündemde olan bir arşivi var. Bir fotoğraf albümü var, öyle söyleyeyim. İşte öncesi ve sonrası, before after'ı diye. Ama Melis meğer bunu kabul etmiyormuş. Ben de bunu bilmiyordum. Ve o zaman takipçiler abla işte Melis Ayça'nın geçmişi bu mu falan dedikleri zaman ben de bunu hikaye atmıştım. Nasıl yani bu kızın öncesi bu mu falan diye. Sonra Melis'ten de bana ilk cevap olarak aşırı derecede sert bir tepki gelmişti. Ne oluyor falan demiş yani. Ya ben bu değilim dersin geçersin hani. Ama seni işte süründüreceğim, koridorlarda ağlatacağım. İşte ben benzemem ona buna bilmem ne falan. Tabii sonrasında gerçi Melis bunu defalarca bana açıklamasını yaptı. Gerçekten hani ben öyle bilmiyordum seni. Sonra tanıdıkça fikrim sana karşı çok değişti. Başta çok değişik gözük... Ay pardon.
<laughs> O yani ondan aşırı derecede yani fenomen olarak koyduğumda kendisine evet Melis Ayça'dan aşırı derece değişik bir tepki gelmişti.
Bir balık burcu olarak mantıklı mı, duygusal mı yaklaşıyorsun?
Şimdi ben balık burcuyum ama benim yükselenim kova arkadaşlar. O yüzden ben ve ikisi çok çatışıyor. Öyle söyleyeceğim. Yani bir yandan duygusallık basarken bir yandan kova özelliğim devreye giriyor ve mantığım diyor ki hayır. Yani hayır. Hani diyorum ya size böyle çok dibe düştüğüm anlarda da oluyor ama burada kova beni terazide dengeliyor. Yani benim mantığım bu diyorsa ezer geçerim. Yani bu şey değil. Influencer veya iş olarak söylemiyorum. Kendimde de ezer geçerim. Mantık.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
En büyük pişmanlığın nedir?
Ya hayatta bir şey söyleyeceğim. Bu arada çok pişmanlığım olmuştur benim yani. Şu insanla neden konuşmuşumdur, şu insanla neden şunu yapmışımdır veya bu insana niye bunu söyledim şu an, ne gerek vardı falan. Siz böyle bir şey yakalıyorsunuz diyorsunuz ya bunu. Evet ya diyorum, aptalım falan diyorum, anladın mı? Yani çok pişmanlıklar yaşayan bir insanım. Çünkü çok böyle tez canlı olduğum anlar da oluyor. Böyle aklıma ne gelirse dilime de söylediğim anlar oluyor. O yüzden çok pişmanlıklarım vardır ama herhalde en büyük pişmanlığım şuydu. Annem şimdi böyle çok kızacak ama aileme birazcık böyle ufak tefek yalanlar söyledim. Böyle 20-22 yaşındayken aileme Bursa'ya gidiyorum deyip Paris, İtalya falan giden bir insandım. Bak cesarete bak. Başıma bir şey gelse, ölsem, Allah korusun ya her şey olabilir, anladın mı? Ve ben Bursa'da diyorum, İzmir'de diyorum ama Paris'e, İtalya, oraya buraya gidiyordum. Ki benim ailem hani süper insanlar, hani böyle aa onu yapamazsın, bunu yapamazsın diyen bir kafada anne babada büyümedim ben yani. Mantıklı, anlayan, dinleyen, bir dakika falan gel bir anlat, her şeyin yolu vardır bir ailede büyüdüm. Ona rağmen ufak tefek yalanlarım vardı.
Bu işin kötü kısmı nedir?
Bu işin kötü kısmı herkes senden nefret ediyor. Bir tek takipçilerim seviyor beni.
Eniştemiz niye aktif değil? Sizi yan yana görmeyi çok istiyoruz.
Kendisi sevmiyor. Kendisi gerçekten bir şeyler yapayım hadi beni al falan. Hiç öyle bir talebi yok. Benim de öyle bir gel beraber demiyorum. Çünkü merakı yok yani, o biraz başka kafalarda. <laughs> Yaz geldiği için de malum gezmeler, dolaşmak, tatiller başlayacak ve artık aşılar da biliyorsunuz olmaya başladık.
Vlog gelecek mi?
O yüzden artık <laughs> fıldır fıldır gezeriz diye düşünüyorum. Magazini vlogda yapalım istiyorum. Yani ben bir yerdeyimdir. Gene gündemde 3-5 olay olmuştur. Hemen kamerayı aç Yağmur. Atıyorum yüzerken. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi yaz geldiği için insanlar birazcık daha sosyalleşmeye başladı. Görüyorsunuz gündem ne kadar sakin, ne kadar durgun geçiyor aslında. Herkes yaz modunda olduğu için ben de birazcık daha vloglama sistemine geçip magazini orada yapmayı istiyorum.
Davanız ne oldu?
Bizim biliyorsunuz Sercan'la bir davamız var. Şu an hala davamız devam ediyor. Bu çok sorulan bir soruydu. Herkes çok merak ediyor. Yani hayırlısı neyse, doğru olan neyse o olsun. Her iki tarafta için.
En sevdiğin ünlü, dürüst ol.
En sevdiğim ünlü mü?
Evet.
Müge Anlı.
Bu işle mi geçimini sağlıyorsun?
Arkadaşlar benim hani çok şükür her zaman gelir seviyem zaten iyiydi. O yüzden hiç para kazanmadan bu işe haldır haldır devam ettim. Hani sonunda bir şekilde çok şükür istediğim her şey oldu ama YouTube kafanızdaki hayal ettiğiniz rakamlar, hatta bırak hayal ettiğin rakamların bile altında sana rakamlar kazandırıyor. Asıl parayı sana Instagram kazandırıyor. Yani işbirlikleri kazandırıyor. O yüzden zaten çoğu influencer'ın, YouTuber'ın bu işi bırakıp Instagram'a geçme sebebi bundan kaynaklı. Hırslı olanlar, ben bu işte aktifleş, ya ben bu işte artık ses getirdikten sonra, ben burada bir yer edindikten sonra hırslı olanlar dönmek ve bir şeyler yapmak istiyor şu an. Ama asıl para Instagram kazandırıyor.
Bu kadar samimi olmanın sırrı ne?
Ya bence işte burada da benim balık burcu olmamdan kaynaklı diye düşünüyorum. Ben balık burçları hümanist bir karakter, dışa dönük bir karakter, yardımı seven bir karakter, ortamda cıvıl cıvıl olmayı seven bir karakter, girişimci bir karakter, ortamda kendini belli etmeyi seven. Ben bu işe girerken bana şey sormuşlardı, geçmişinden korkmuyor musun? Hani birileri çıkar bir şey söyler. Hiç korkmuyorum. Çünkü kimse benim için şunu söyleyemez. Aa, siz orada çok tatlı, çok iyi niyetli, sempatik, samimi gözüküyor ama aslında ne fettandır ne şeytandır, işte geçmişte bana bunu yaptı deyip de çıkıp kimse bir şey söyleyemez. Benim kalbim her zaman böyle. Ben her zaman yardım eden, her zaman hayvanları çok seven, her zaman yardım eden, arkadaşlarını çok seven, işte çok güler. Hatta bana bazen gıcık oluyorlardı. Sen kolana içki falan mı atıyorsun derler. Çünkü insanlar kola, rakı içeride atıyorum alkol alırdı. Ben bazen almazdım migrenim olduğu için. Ve kolayla bile onlardan daha çok eğlenebiliyordum. Nasıl diyeyim? Sempatik bir insandım, öyle söyleyeceğim yani size. Bunu da kimse inkar edemez bu arada. Bir bilgi.
Ablacığım Sibel Ala olayını biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Biliyorum aşkım. Biliyorum. Ama ben bunu size anlattım. Üstü kapalı belki birazcık anlatmış olabilirim. Ama bence beni artık çözenler, mimiklerimden ne söylemek istediğimi anlayanlar anlamışlardır diye düşünüyorum. Ama biliyorum olayı.
Yağmur hangi gözlüğü aldın?
Arkadaşlar iki gözlü de aldım. %50'niz beyaz demiş, %50'niz de siyah demiş. Şöyle göstereyim nasıl duruyor. Bu daha çok beğenilmişti, öyle söyleyeceğim. <laughs> İkisini de aldım yani. İkisini de inşallah üzerime görürsünüz.
Sana göre seni diğer magazinlerden ayıran şey ne?
Şimdi arkadaşlar bu işi yapan artık bir sürü sayfa çıktı. Çoğu sayfa isimsiz. Çoğu sayfanın arkasında ben biliyorum da siz bilmiyorsunuz. Kimin ne olduğunu bilmiyorlar. Mesela onlara bir iddia geliyor. Hemen yayınlıyorlar. Anladın mı? Mesela şu an sen bile yaz fake'ten hemen böyle gerçek gibi yayınlıyor. Beni onlara ayıran en önemli şey bir kere burada bir bireyin olması, burada bir kişinin olması. Kimse bilmezken burada çıkıp iddia tabii bunlar bizim iddialarımız ama söylememiz bizi buradan ayıran en önemli özellik. Yani burada ben varım ve ben burada herkese birebir muhatap oluyorum her konuştuğum şeyden sonra. İkincisi de sizin tarafınızdan sevileceğimi ben de bilmiyordum. Benim size bu kadar bağlanacağım ben de bilmiyordum. Aramızda bizim çok ciddi bir bağ var. Bir de beni diğer sayfalardan ayıran şey, bak öncülük, gene söylüyorum. Biz burada çok büyük şeyler başardık. Çok büyük şeylere ön ayak olduk, öyle söyleyeceğim.
Benim rakibim yok. Bir de diğer magazine influencerlar veya fenomenler yazdıkları zaman hemen anında hikayeleri siliyorlar. Ama bana yazdıkları zaman ben silmiyorum. Ben istersem hikaye silerim. Bana biri hikaye sildirttiremez. Yani sildirttiremez çünkü ben gidip de bir ifşa yapmıyorum veya bir şey yapmıyorum. Olanı gösteriyorum. Yani burada bir şey var ama bu kayboluyor. Ben bunu gösteriyorum. Mesela biri çıktı şimdi dedi ki bu yeni olan bir şey. Arkadaşlar işte mahkemeye vereceğim bu da markayı, bana işte linç kampanyası başlattı. Bunu da yapan magazin sayfaları da bu mahkeme sürecini alacağım. Bir baktım bütün magazin o kadınla ilgili haberlerini silmiş. Yani bu arada ben bu işte rakibim yok diyorum ama diyorum ya çok güzel yapan alttan böyle çok güzel takipçileri küçük, belki magazin sayfa hesapları kapatılmış, küçük kalmışlar, bir sürü bir şey gelmiş başlarına bilemem ama çok güzel yapan sayfalar da var ve destekliyorum da, bunu her zaman söylüyorum.
Sence Damla mı yoksa Duygu mu popüler olduktan sonra değişti?
Bence Damla değişti. Duygu o kadar çok değişmedi.
İddiaları paylaşırken ne düşünüyorlar diye çekindin mi?
İşte diyorum ya, beni birazcık da ben yapan konulardan biri de cesaret. Hiç düşünmedim. Yani bana şimdi bu küsecek. Ben bununla konuşuyorum. Şimdi bana gelecek. Üf Yağmur niye böyle bir şey yapıyorsun diyecek. Ki bu oldu bu arada, hani konuştuğumlardan birileri bana hani böyle bir şey diyorsun ama niye böyle bir şey yapıyorsun falan diyenler oldu. Diyorum ya bu benim işim. Bu teraziyi dengelemek sizin işiniz. Benim işim değil. Araştırırım. Belgelere bakarım. SS'lere bakarım. İddialara bakarım. Güveniyorsam yayınlarım. Düşünmem yani.
Çoğu sayfa haberleri, iddiaları post atarken sen niye story atıyorsun, post atmıyorsun, etkileşimin artar, sayfa büyür.
Evet bak bu çok önemli bir şey. Bu akıllıca bir güzel bir soruydu. Bak her zaman diyorum ya benim hikaye attıklarımı siz ancak post atarsınız diye, anlatabiliyor muyum? Şimdi benim böyle gerçekten böyle sayfamı büyütme arkadaşlar, bu kadar büyük bir telaşta olsam kafam hepsinden çok çalışıyor benim. Yani o konuda kimse şüphe duymasın. Ama benim öyle bir telaşım yok. Yani sayfamı ben şu an bak o hikayelerimi post atsam benim şu an sayfam ya 500 bin ya 600 bindir. Bak çok net söylüyorum. Ama ben orada size konuları gösterip asıl amacımı burada. Yani ben asıl burada finalliyorum bu işin sonuçlarını.
Yeni çiftlerden en samimi gelen hangisi?
Yeni çiftlerden en samimi geleni bana Ebru ve Cedi. İkisinin samimiyetine inanıyorum ilişkisinde ki.
Karmaya inanıyor musun?
Karmaya çok inanıyorum. Döner dolaşır gelir seni bulur.
Ev turu vlog niye çekmiyorsun?
Ya ben öyle sevmiyorum arkadaşlar. Yani işte külot çekmecem burası, diş macunu çekmecem burası, burası işte her zaman kitap okuduğum bir köşe falan, burası evim falan. Sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Anlatsam çok donuk ve ruhsuz anlatabilirim. İnanmadığım bir şeyi çekemiyorum. Öyle söyleyeceğim size. Böyle göstermeyi galiba sevmiyorum.
Aldığın en garip yorum.
Bir Twitter'da görmüştüm. Beni etiketleyerek paylaşmıştı. Zaten Yağmur Çevik kadın düşmanıdır. Hani siz rahat olun falan. O kadar şaşırdım ki hatta bunu bazı takipçilerim de gördüklerini bana attılar ve onlara söyledim. Keşke herkes benim gibi kadınları çok sevse. O kadar net. Başka bir şey söylemeyeceğim yani.
Yağmur Çevik nasıl bir genç kızdı? Hayalleri neydi?
Sorgulayan biriydi. Ben çok sorgulardım. Yani okuldayken de diyorum ya size hep bu tarzda bir insandı. Mesela her sene aynı insan sınıf başkanı olduğu zaman herkes hocadan korkarken niye hocam her sene o sınıf başkanı oluyor diye farklı bir gözle denemenize fayda var derdim. Tasarımcıyken tasarım müdürü olma. Yani en tepeye nasıl çıkabilirim? En iyisi nasıl olabilirim mantığında hep sorgulardım o yüzden. İsyankar bak, ben isyankar biriydim. Aileme de karşı çok isyankarlık yapmışımdır. İlişkilerimde çok isyankarlık yapmışımdır. Arkadaş ortamlarımda çok isyankarlık yapmışımdır. Zaten burada da biraz isyankarlığımla, hatta bırak çoğu zaman isyankarlığımla ön plana çıkmış biriyim.
Takipçi videosu gelecek mi?
Takipçi videosu gelecek. Şimdi çok herkes gelmek istiyor. Ben de herkesi çıkartmak istiyorum ama bunlar hep zaman. Bunlar birazcık hani çabuk olan şeyler değil. İnşallah bütün takipçilerim nasip oldukça, vakit oldukça, hatta influencer olanlar da var işlerinde. Hem böyle influencerları öne çıkarmış oluruz. Burada yeni başlayıp işini düzgün yapanlardan bahsediyorum tabii ki. Zaten benim takipçilerim öyle takipçiler yani. Canlarım benim hiç benim tarzımda ilerliyorlar. Onları da getiririz. Başka takipçilerimi getiririz. Güzel. Çok ya önümüz uzun. Önümüz uzun. Telaş yok.
Efsane olmayı nasıl başardın?
Efsane miyim ben? Ya öyle bir şey yok ya. Ben böyle soru cevaplamak istemiyorum. Çok uzun anlatacağım hayatlarım var tasarım işle ilgili falan. Onlara ayrı bir video çekmek, böyle uzun uzun anlatmak istiyorum. Ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Gündem şu an yoğun. Birazcık hareketlendi bugün ve dün. Bunlarla toparlayacak bir video pazar günü gelecek. Bana her zaman şunu diyorsunuz: influencer olalım mı? Olun. Buradan bir kez daha söylüyorum. Bir hayalin, bir amacın, bir işin varken de yanında destekleyici bu iş yapabilirsin. Ben bu mor defterle ve bir tripodla başladım. Ben bir kez daha size her şey için teşekkür etmek istiyorum. Her şeyim sizsiniz. Bunu çok net söylüyorum. Sizden gelen kötü bir şey olursa beni yıkar. Sizden gelen kötü bir durum olursa ben kahrolurum. Onun dışında buradan girer, buradan çıkar benim için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.